iki Aralık Salı sabahından herkese günaydın. A B D borsaları haftaya satıcılı başladı. Dow Jones yüzde sıfır nokta doksan, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta elli üç ve Nasdaq yüzde sıfır nokta otuz sekiz eksi kapattı. Yüksek değerlemeler ve Fed belirsizliği piyasaları baskı altında tutuyor. Bitcoin seksen beş bin doların altına sarktı. Bu düşüş en çok Bitcoin'e bağlı şirketleri vurdu. M S T R gün içinde eksi on ikiyi gördü ve kapanışı eksi üç yaptı. Şirket iki bin yirmi beş kar beklentisini aşağı çekti. Coinbase ve Bitfarms da eksideydi. Pozitif tarafta Synopsys vardı. Nvidia'nın şirkete iki milyar dolarlık yatırım açıklamasıyla hisse yaklaşık yüzde beş yükseldi. Japonya'da on yıllık tahvil ihalesine üç nokta altı kat talep gelince son günlerdeki sert satışlar biraz rahatladı. Kore tarafında A B D tarifelerindeki gevşeme çip üreticilerine alım getirdi. Avrupa'da gözler bugün açıklanacak Euro bölgesi öncü enflasyon verisinde. Fiyatların yapışkan kalması bekleniyor. Bugün ayrıca CrowdStrike bilanço açıklayacak. Bu sabah on bir itibariyle Asya borsaları ve A B D vadeli işlemler karışık seyrediyor. Yine vadeli tarafta altının onsu dört bin iki yüz kırk dört dolar, ons gümüş elli yedi dolar seksen altı sent ve Brent petrol altmış üç dolar on sekiz sentten işlem görüyor. Kripto tarafı hala zayıf. Bitcoin seksen yedi bin dolar, Ethereum ise iki bin sekiz yüz beş dolardan işlem görüyor. Traders Pub Daily ile dünyadan ekonomik gelişmeleri kısaca dinledin. Daha fazlası için takipte kal.